Burak. Gökhan Töre. Ceza sahası içinde bir gol gol. Milli takım bir sıfır önde. Umut. Umut. Gökhan asisti yaptı. Umut golü attı. Kayseri'de gol. Türkiye bir, Andorra sıfır. Umut Bulut. yirmi beşinci milli maçı beşinci golünü atıyor. Biz de golü izliyoruz. Umut Bulut. Türkiye bir, Andorra sıfır. Golü hazırlayan Gökhan Töre. Umut topu ağlara gönderiyor. Caner. Umut kaleye doğru. Kaleci gol! Nefis bir gol. Süper bir gol. Alkışlar Umut'a. Türkiye iki, Andorra sıfır. Ayakta alkışlanan gol. Umut Bulut. Kayseri'de ikinci gol. Türkiye iki, Andorra sıfır. Andorra'ya ikinci gol. Umut kontrol. Kaleye bakış. Kaleci önde. Bu topa bir şey yapamıyor. Nefis bir şekilde topu ağlarla kucaklaşıyor. Umut Bulut. Türkiye iki sıfır önde. Gökhan Töre. Arda. Ceza sahası içi. Arda pasını verdi. Gökhan Töre üçüncü gol. Türkiye üç, Andorra sıfır Burak. Burak attı üç sıfır. Milli takım üç sıfır önde Burak. Gökhan Töre. Gökhan şimdi pasını verdi. Umut karşı karşıya. Umut kaleye gol. Hat-trick dört sıfır. dört sıfır. Türkiye dört, Andorra sıfır. Umut Bulut hat-trick yaptı.
dört sıfır önde milli takım Kayseri'de. Türkiye dört, Andorra sıfır.
Nil. Bulut almost had his fourth. Another good save by the goalkeeper. But nothing that Lima on the line could do to prevent the header going in. Turkey have dramatically improved their goal difference, which, as we said, could be vital if they did happen to finish level on points with either Romania or Hungary for second spot. That gives them better goal difference than the three as the full-time whistle goes.